Dedik arkadaşlar, ben söyleyeyim size yani. Ben çıkışta bekliyorum sizi.
Amına koyayım vereceğin GPS'in sik kadar amına koyayım.
Sık. Ne oldu oğlum?
Videonun başında sövüyoruz.
Bu niye stop etti lan?
Hakikaten Mustafa. Oo, bunun arkası uzun he Mustafa, boku yedik.
Vallahi bayağı zorlanacağız da bakalım, hadi hayırlısı.
Hadi hadi.
Başlık hazır, 32 ton yük çektik.
<laughs>
Çıkıyorum ha.
Çık çık. Mert geç. Mert.
Oğlum çok uzun lan bunun arkası.
Kanka diyorum ya, bunun arka dorsesi uzun. Az öncekinin orta dorse uzun.
Ha. Bunun ikisi de uzun.
Bak Musta hızlı kes.
Ha.
Ama bir anda gaza bas, nasıl kalkıyor bak. Şahlanıyor tabii.
Bir anda köklüyorsun ama.
Ha, ağırlıktan dolayı. Kardeş ben yanlış yerden mi girdim?
Yo, doğru girdim.
Oğlum dur ama.
Onlar kımıldamıyor.
Yemin et. O zaman sollarından geçeceğiz. Dur, arkandan gelmeyin. Arkama yanaşma. Yanlış yerden girdik. Dursan oğlum, frene basıyorum, tır durmuyor mu? Kardeşim sana diyorum ki soldan geçeceğim, sen iyice yanaşıyorsun bana. Geçser Rostock var la, başka bir yer yok burada.
Nereye gidiyoruz?
Rostock değil, Malmö.
Sizde ne var? Oğlum bende sadece...
Buradan
Ne?
beni dinleyin bir. Buradan Rostock'a gidiyoruz. Rostock'tan Malmö'ye gideceğiz.
Öyle mi?
Yo.
İki kere gemiye bineceğiz. İki kere gemiye bineceğiz.
Trelleborg. Bir dakika lan. Aynen Rostock, Trelleborg.
Rostock'a gittim.
Başka bir seçenek yok zaten bende. Ben
Rostock git. Ben onu tek gidiş sandım.
buradan bir daha mı bineceğiz?
Hı.
Hı hı.
Nereden bineceğiz oğlum?
Oradadır o.
Aynı yerde.
Aynı yerde miyim? Ha.
U yapacaksın galiba.
Yok yok, geri geri gelirim. Hayalet mod açık. Buradan bir daha biniyoruz. Ha, buradan Trelleborg değil mi?
Hı hı.
Bu kadar da yük bitti.
Kaç kilometre kaldı?
Bitti.
Nasıl bitti lan?
Şu an daha var.
73 kilometre kalmış oğlum. Gemiyle gittik yola. Kolay değil, çerez mayonez arkadaş.
<laughs> 5 dakikalık video. Video içeriği boş yapmak. Mustafa.
Bence o iki videoyu birleştir Kutay.
Öyle yaparım.
Çünkü çok kısa olacak öbür türlü.
Şey diyeceğim.
Sen neredesin oğlum? Sen gelmedin.
Geldim lan geldim, devam et. Bu araca iç ışık ekleyelim mi?
Abi polis ne yapıyorsun amına koyayım?
<laughs> Mustafa.
Heh.
Araç içi ışık ekleyelim mi buna modla? Çok karanlık oluyor çünkü.
Araç içi ışık mı?
Çok güzel oluyor.
Nasıl ekleyeceğiz? Şeyde mi? Kenterimizi alınca mı?
Kendi tırımız aynen.
Ya ona ekleriz oğlum lan. Ona daha modifiye yaparız yani.
Şey oluyor böyle, içeriye kırmızı falan ekliyorsun. Çok iyi oluyor.
Valla benim Scania'da var. Benim için sıkıntı yok. <laughs>
Tır gidiyor amına koyayım. Tır çekmiyor yani. Ama DAF baba ya. Boru değil amına koyayım.
Geçen bizim burada bir tane gördüm. Volvo ananı sikeyim. Tank gibi.
Oğlum Volvo'lar öyle.
Kaç metre acaba onun boyu? Baya büyüktü yani. Böyle yukarı kaldırım kafamı bakayım amına.
Kardeşim senin boyun biraz kısa, ondan da olabilir ya.
Doğru. Sikeceğim yağmurunu ya.
Mert ne yapıyorsun oğlum ya? Kutay geliyorsun değil mi lan?
Amına koyayım, ilk görev daha uzundu.
Oğlum beleş 92 aldık.
Bir de istemiyordun.
Arkamdaki sen misin lan Kutay?
He. Farım geldi mi?
Yok, arkamı döndüm baktım da ona diyorum. Malmö keşfedildi. Turist Ömer diye bir başarım kazandı.
Hı.
Hı. Ne oldu lan Mert?
Bakalım yolu görmedim bir anda.
Kutay yavaş gel, yer dur, kaygan durmuyor tır.
Gördüm gördüm. Ah siktim, yağmuru bitmiş.
Benim daha bitmez. Vitese taktım alo. Heh. Evet, acılı yerseniz ne oluyor görün arkadaşlar. <laughs> Kutay ortada kaldı.
Öndeki ne taşıyor lan, inek mi?
Hiç bilmiyorum ki. Biz ne taşıyoruz lan? Kiremit taşıyormuşuz.
Piramit.
Usta düşünsene her böyle götürdüğümüz dorsaya bir video çeksem yarrağı yedik.
50 tane bölüm çıkar, belki daha fazla.
Rahat çıkar amına koyayım. Çünkü gittikçe gidesin geliyor.
Ne güzel oğlum işte. Ara sıra bir de funny moment çakarsın işte.
Bir de yarınki videoda herkesin turu olacak. Paralar milyon. Ya da arkadaşlar video dışı maden yaptık.
<laughs> Aynen. İnanır mısın nereden yaptığımızı biz de bilmiyoruz.
Video dışı maden amına koyayım. Siktir. Şirket çalışıyor. Dur lan oyun dondu. Ananı sikeyim. Ya Mustafa şu öndekini geç ya. Salak salak duruyor.
Geçeceğim geçeceğim. Sabahtan beri tek şeritteyiz, ondan geçemedim.
Vuracağım onu ya. Bak önüne kırıyor. Hı hı. Levye mi gösterdin?
Tamponla yapışınca sike sike çıkacaksın yani.
Levye mi gösterdin lan? Bir daha Iveco alanın anasını. Tövbe yarabbim ya.
<laughs>
<laughs>
Yağmur durdu mu la?
Şimdi benim şey otomatik kapandı.
Ne?
Benim silecek otomatik kendinden kapandı.
O!
Ne oldu lan?
Götten yedi.
<laughs> Hakikaten yeter harbiden.
Kanka bir videoda görürsün.
Ama hangi videomda o video bu video ne kadar yıllar
Önün...
<laughs> Yo yo kesit atarım.
geçti.
Ananı sikim altıma sıçtım.
Bir ben bir şey yaşamadım. Yakındır ben de bir şey yaşarım.
Oğlum mazot fiyatı bildiğin tabelaya birebir yansımış bir şey.
Kanka ne oldu biliyor musun? Durduk yere önümde senin dorse belirdi.
Allah Allah.
İçinden geçtim. Hiçbir şey olmadı.
Ilıcalı cinler geldi.
Ilıcalı cinler geldi.
Mert ne ara gittin oraya amına koyayım? Kaçta gidiyorsun?
Lan Scania.
Oğlum 43'e gidiyorum, çekmiyor lan.
Az
Geldik zaten lan.
Ben bilerek geniş aldım ki bakayım burada bayi falan varsa ya. Tadayım. Tadayım. Keşfedeyim. Ne hep işçi bulma servisi, işçi bulma servisi. Sıkıcı.
Abi haritadan dolayı mı böyle FPS düşüyor acaba?
Scania bayi. Ben 63 alıyorum oğlum, 65.
81 falan anca alıyorum.
Ben de 40'a falan düşüyor bazı yerlerde. Geçen video 100 FPS çektim ama. İlginç. Kablo mu oynadı, ne yaptı amına?
Herkes galiba büyükten sonra seviye atlıyor.
Ben yarıdayım. Zor.
Ben 6 level olacağım ya, bunu bırakayım da.
Ben 6 oldum mu?
Ben ne olacağım? Ya. Ya.
Ne yapıyorsun lan manyak, sen önce gelmedin miydi?
Yeni gezdim burayı biraz ya.
Dorseyi mi bırakmış?
Çoluk çocuğu, çoluk çocuğu oyuncak aldım. Söyleyeyim mi? Enter amına koyayım. Ben burada dönersem dorsa yarrağı yer.
Usta ne yapacaksın? Sen mi park edeceksin?
Çok çok geniş almışım lan, dur bekle.
Aa, 6'ya atlatmadım usta.
Yemin et.
4395 tamam mı? 4400 atlıyor benim 4395 amına koyayım.
Ben o hatayı yapmayayım, bekle. <laughs> Bakayım. Rahat ol bende. Artı 20 TP her türlü.
990 binim var ha. 1 milyon TL'ye yakın. 300K daha kastığım zaman bir tane Passat alabilirim.
Posat. Ugay.
Bu aylarda Nuh alesiniz.
Allah aşkına Allah. Beni çok geniş döndürme la. Aldı mı? Biraz sürtebilir. Aldım lan.
Bende 80 kalık yükler var.
Kolay des çerez minus drellez arkadaşlar. Baba 6K. Değerli ülke verke.
1 milyon 40K. Daha 8 yere daha gitmem lazım benim şu tırı alabilmem için. Sizin tırlar ne kadar la?
Oğlum şu an 6, 6,5 milyar kredi çekebiliyoruz yani. Günlük 93 bin çekiyor.
Ya bir iş yapsak.
Hepsi gidiyor amına koyayım kredi.
Hepsi gitmez la, 200-250K rahat alırız kendi tırımız olduğu için.
Bir de şey neydi? Ben daha Scania Galerisi keşfetmedim ya. Onun için daha bir şey demek istedim.
Daha hiç bulamadım mı Scania bayisi?
Nine.
Vay amına. Bende iki tane DAF bayisi var ya. O sıkıntı yok bende. Dorseler ne kadar la?
Onlar daha pahalı amına.
500K la.
500 falan şey.
Tır alınca bir tane de dorse yapıştırırız.
Dorsey'i herkesin aynı alması lazım yalnız.
Dorse alırız ya.
Ama herkesin aynı olması lazım.
Şimdi şöyle Musta aldığın dorsaya göre ürün veriyor.
Oğlum tırı alırız. Tırı alana kadar zaten rahat 7-8 olacağız. Diğer